Barış Soydan, kur korumalıda kalan zarar ediyor. Merkez Bankası geçtiğimiz hafta yaptığı faiz indirimiyle kur korumalı mevduat faizini de indirmiş oldu. Kur korumalının faizi Merkez Bankası'nın politika faizinin en fazla 3 puan üzerinde olabiliyor. Politika faizi %9'a indirilince kur korumalının faizi de %12'ye indi. Enflasyon kaçtı? En az %85. TÜİK'in açıkladığı resmi enflasyon. Bu enflasyonda parayı kur korumalı mevduata koymak, erimesini göze almak demek. Kur korumalıda döviz getirisiyle faiz arasındaki fark mevduat sahibine ödenmiyor muydu diye soracaksınız haklı olarak. Ödeniyordu ama artık ödenmiyor. Çünkü kurun bir getirisi kalmadı. Merkez Bankası rezervlerinden yapılan satışlarla dolar kontrol altında tutuluyor. Yılbaşından bu yana 100 milyar dolardan fazla satıldı. Bu nedenle parasını kur korumalı mevduatta tutanlar bankanın verdiği faizle yetinmek zorunda. O da gördüğünüz gibi enflasyonun çok ama çok altında. Bu koşullarda kur korumalı mevduatta kalmanın bir anlamı yok. Nitekim son haftalarda kur korumalıdan çıkışlar başlamış durumda. Peki kur korumalı mevduattan çıkan para nereye gidecek? Bankalardaki normal TL mevduat faizi kur korumalı mevduatın üzerinde. Denizbank Genel Müdürü Hakan Ateş, mevduat tarafında faizlerin %25'lere gittiğini görüyoruz dedi. Bu, kur korumalının faizine göre epey yüksek bir oran. Bankalar mevduat faizini neden yükseltiyor? Çünkü döviz mevduatı TL mevduatından yüksek bankalara ceza var. Geçen hafta bankalara gönderilen yazıya göre eğer döviz mevduatının oranı %60'ın üzerinde ise Merkez Bankası'nda tuttukları zorunlu karşılıkların %8'ini komisyon olarak ödeyecekler. Aslında komisyon kibar laf, bu resmen ceza. Bankalar bu cezadan kaçmak için toplam mevduatları içinde döviz mevduatlarının payını azaltmaya çalışıyor. Bunun bir yolu döviz mevduatı sahiplerini TL'ye dönmeye ikna etmek, diğeri TL mevduatını artırmak. Mevduat faizinin artma nedeni işte bu. Bankalar TL mevduatı artırmaya çalışıyor. Öyleyse kur korumalıdan çıkan paranın yeni adresi TL mevduat mı? Bir kısmının evet ama önemli bir kısmının hayır. Çünkü TL mevduatın faizi kur korumalıya göre yüksek olsa da yine de enflasyonun altında. Öyleyse tasarruf sahibi için çok fazla seçenek yok. Devlet tahvili deseniz düşük faizle kur korumalıyla yarışıyor. Dolar ve euro Merkez Bankası'nın rezerv satışlarıyla kontrol altında ve seçime kadar kontrol altında tutacaklarmış gibi görünüyor. Bununla birlikte Euro'da hafif bir yükseliş var, onu ayrı bir yazıda anlatacağım. Altın dünyadaki gelişmeler sebebiyle değer kaybetti, şimdi şimdi toparlamaya çalışıyor. Yönü belirsiz. Enflasyon karşısında parayı koruyan tek seçenek var, o da borsa.
Ama onun da riski yüksek ve halkımızın finansal okuryazarlığı yetersiz. Geriye tek seçenek kalıyor. Denizbank Genel Müdürü Hakan Ateş, 12. Uluslararası Resort Turizm Kongresi kapsamında benim de katıldığım toplantıda o seçeneği şöyle anlattı. Kur korumalıdan çıkan paranın önemli bir kısmı seçeneksizlik nedeniyle harcamaya yönelebilir. Bu da enflasyonu daha da artırır. Manzarayı özetleyelim. Merkez Bankası, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla politika faizini indiriyor. Ama mevduat faizi düşeceğine artıyor, %25'e dayanıyor. Bu arada vatandaşın kullandığı ihtiyaç kredisinin faizi %30'un üzerinde. Neoklasik ekonomi düşüncesinden epistemolojik kopuş heterodoks yaklaşımı ön plana çıkardı. Hazine ve Maliye Bakanı Nebati bu abuk tablonun arkasındaki ekonomi politikasını böyle tarif etmişti. Denizbank Genel Müdürü Hakan Ateş geçen hafta ortodoks, bilinen ekonomi tarzına dönüşün gelmesini bekleyeceğiz dedi. Az kaldı. Barış Soydan.